Nicedir selamın alamaz oldum. Anladım, unuttun. Yazma artık, istemem. Sensiz de yaşanır bir dünya kurdum, kurduğum düzeni bozma. İstemem. Vefasız diyene düşman olurdum. Bir kızsam bin defa pişman olurdum. Zamanlar içinde artık yoruldum, arayıp derdimi deşme. İstemem. Sebep ne? Bilmesem, bilsem ne çıkar? Değil mi boşa geçti o güzelim yıllar? Şimdi aşkımı aşkına bağlasa yollar. Çevremde dolaşma. Gezme. İstemem. Demek ki ihmali gurur sanmışsın. Şu yüreği hep aşkla vurur sanmışsın. Yılları yerinde durur sanmışsın. Aldandın derim de bana kızma. İstemem. Yaralı gönüle girilir sanma. Ölen aşk yeniden dirilir sanma. Özürle kabahat silinir sanma. Bu yolda bin yalan düzme bana. İstemem. Kapandı hesaplar. Artık açılmaz. Kırıldı kanatlar be. Tekrar uçulmaz. Arasan sorsan da faydası olmaz. Gel hem beni hem kendini üzme. İstemem. Dünyamdan uzaksın. Gönlümden ayrı. İşin yok artık yanımda. Gelme, istemem. Acılar küllendi, deşilmez ki gayrı. Geciken dermanı bulma. İstemem. Peşine bin gözü takıp geçersin. Kelebek gibisin, konar kaçarsın. Gün gelir ektiğini sen de biçersin. Bu kadar hercai olma. İstemem. Bu hızlı hayattan yorulacaksın. Zamanla elbette durulacaksın. O zaman kalbini boş bulacaksın. Ömrünü bin bölük bölme. İstemem. Sana da çektirir gün gelir Allah. Bıkarsın hayattan, dersin illallah. Acıların çok derin olmaz inşallah. Sevgisiz kal ama ölme. İstemem.
Gizlice peşinden izlemekteyim. Attığın her adımı gözlemekteyim. Yürekten severek özlemekteyim. Yine de güzelim, sen bunları bilme. İstemem. İstemem.